Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İş Bankası'nın bir projesi olan NAYS uygulaması ile nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. NAYS uygulaması burada da gördüğünüz gibi mesajlaşır gibi her an ücretsiz para gönderip almanızı sağlayan bir uygulama. Bununla birlikte NAYS uygulaması ile online alışveriş de yapabiliyorsunuz. NAYS uygulamasına üye olmak için bir kimlik doğrulaması gerekmiyor arkadaşlar. Uygulamayı indirdiğinizde isim, soyisim, kimlik numarası ve doğum tarihini girmeniz yeterli. Bir de SMS doğrulaması istiyor. Daha sonra bu ekrana geliyoruz. Dilerseniz para yükle diyerek buradaki 3 seçeneğin birinden NAYS hesabınıza en az 10 lira yükleyerek 10 lira ödül kazanabilirsiniz. Ama bizim için esas hedef referans ödülleri arkadaşlar. Şayet davet linkimizi kullanarak arkadaşlarımızı ve ailemizi NAYS uygulamasına üye yaparsak davet ettiğimiz her bir kişi için 10 lira çekilebilir para kazanacağız. Bu parayı da alt kısımdaki ortadaki menüden para çek, para gönder seçeneklerinin birinden ya İş Bankası ATM'lerinden para olarak nakit olarak çekebiliriz ya da banka hesabımıza havale edebiliriz. Daha önce de söylemiştim. NAYS uygulamasıyla online alışveriş de yapabiliyoruz. Buradan cüzdan uygulamasına tıklıyoruz. Buradaki alışveriş sitelerinden herhangi birisini seçebilirsiniz ya da NAYS kartımı seçebilirsiniz. NAYS kartınızı seçtiğinizde tıpkı kredi kartı gibi bir kart numarası veriyor size ve bu kart numarasıyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Peki arkadaşlarımızı nasıl davet edeceğiz? Buradan profil resmine tıklıyoruz. Burada davet et yazıyor gördüğünüz gibi, onu tıklıyoruz. Davet et diyoruz. Tekrar davet et diyoruz. Burada paylaş kısmı çıktı. Davet linkinizi isterseniz bir uygulama üzerinden, isterseniz de buradan notları tıklayarak davet linkinizi alıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi her davet ettiğiniz arkadaşınız için 10 lira çekilebilir para kazanacaksınız. Üyelik sadece 1-2 dakikanızı alıyor. Zahmetli bir iş değil. O yüzden üye olmanızı ve arkadaşlarınızı davet etmenizi tavsiye ederim. Atıyorum buradan elde edeceğiniz gelirle ihtiyacınız olan herhangi bir şeyi online alışveriş üzerinden satın alırsınız. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda NAYS uygulaması ile alışveriş yaptıkça daha farklı ödüller kazanabiliyorsunuz. Son olarak bunu da belirteyim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.